Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle basit Python'da kare çizme örnekleri yapacağız. Öncelikle uygulamamıza geçelim. Öncelikle kodların olduğu Python, Python kütüphanesine geçmeliyiz. Geçmek için de turtle hatta from turtle import yazıyoruz. Ve sonra şu işareti koyuyoruz. Arkadaşlar şimdi Turtle kütüphanesine giriş yapmış olduk. Öncelikle kare çizmek için yüz adım gideceğiz. Yani forward yüz adım gittik. Sonra sağa dönmemiz gerekecek. Onun için de ben sağa döneceğim. Yani right. Tam dönmek için doksan derece dönmemiz gerekir. Şimdi tekrardan yüz adım gideceğiz. Tekrardan sağa döneceğiz. Ve tekrardan ileri gideceğiz. Sonra tekrardan sağa döneceğiz. Arkadaşlar şu anda üç tane forward kullandık ama karenin dört kenarı olduğu için bir tane daha kullanmamız gerekir. Yani son. Arkadaşlar şimdi karemiz bitmiştir. Bir kere çalıştırıyoruz. Arkadaşlar buradan herhangi bir dosya oluşturabilirsiniz. Başladık. Arkadaşlar şurada forward doksan demişiz, ondan dolayı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi karemiz oldu. Arkadaşlar şimdi buna biraz modifiye yapalım. Arkadaşlar çizen şey, ben çizen şeyin kırmızı olmasını istiyorum. Onun için tabii ki de kullanacağım kod pen, yani kalem, pen, color. Ben color olacağım. Pen color. Ben bunu yeşil olmasını istiyorum. Yani green olacak. Arkadaşlar şunu unuttuk galiba. Şuraya şu işaretleri koyuyorsunuz. Ve kapattım. Arkadaşlar şimdi arka plan rengini de ben mavi olmasını istiyorum. Yani B G color. Sonra ben B G color arka plan rengi demek. Ben arka plan rengini değiştireceğim için şu işareti kullanıyorum tekrardan. Ben mavi yapacağım. Ve bunu tekrardan koyup karemi bitiriyorum. Arkadaşlar modifiye de tamamlandı. Şimdi bakın bir dakika olmadı dedi.
Neden olmadı? Arkadaşlar olmadı galiba, bunu silmemiz gerek. Tekrardan deniyoruz. Arkadaşlar bu gördüğünüz gibi oldu. Arkadaşlar fark ettiyseniz hep yüz adım gidiyor sağa dönüyor. yüz adım gidiyor sağa dönüyor. yüz adım gidiyor sağa dönüyor. yüz adım gidiyor. Arkadaşlar bunu karenin dört kenarı olduğu için dört kere tekrarlaması gerekecek. Ben bunu bir döngü içerisine alıp kolayca yapabilirim. Onun için öncelikle döngümü kuruyorum. Döngü kurmak için kullanacağımız kod for i for i in in range'tir. Yani range diye yazılıyor. Sonra parantez açıyoruz. Karenin dört kenarı olduğu için dört kere tekrarlamam gerekiyor. Yani dört ve parantezi kapattım. Sonra iki nokta koyuyorum ve aşağı gidiyorum. Durun arkadaşlar, iki nokta olmadı. Koydum ve aşağı gidiyorum. Şimdi bu biraz hafif kaydı sanki. O zaman döngünün içine girmiş demektir. Ben öncelikle her zamanki gibi yüz adım gittim. Ve sağa dönüyorsun. Bunu tekrarlıyoruz dört kere. Şimdi bakalım olacak mı? Line üç yedi arkadaşlar. For i in oldu. Şimdi tekrardan deniyoruz. Arkadaşlar az önceki gibi oldu. Neden mi oldu? Çünkü dört kere tekrarlama döngüsünü aldık. Yine aynısını yaptık. Sadece dört kere tekrarlama döngüsünü aldık. Hem de daha fazla, daha az kod kullanarak yaptık. Arkadaşlar videomuz burada bitmiştir. Sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayınız.